Başlayalım birinci soruyla. Sepetini takmış koluna, kırmızı başlıklı bir kız çıkarsa yoluna.
Hiç görünmeden ona kaçar saklanırım çalılara.
Aferin. Şimdi soruların ikincisi. Diyelim ki çok üşüdün ve acıktın. Bir kulübe bulup başını içeri uzattın. Bir baktın yatakta hasta bir büyük anne.
Kesinlikle girmem içeri. Kimseler görmeden kaçarım başka yere.
Şimdi de günün en zor sorusu. Diyelim ki karnın tok, uykun da çok. Derenin kenarında da bir ağaç gölgesi. Kaçırılır mı keyfin böylesi?
Kaçırılmaz keyfin böylesi.
Aman yavrucuğum, orada dur bakalım.
Aman anneciğim, hemen hemencecik telaşlanma. Aşağıdaki yazıyı taşıyacağım yanımda.
Artık tamam, hazırsın ormanda yalnız dolaşmaya. Sevgili avcı amca, belki biraz şişlik varsa karnında. İnan sadece brokoli ve makarna. Biz vazgeçtik artık et yemekten. Bıktık masallarda kötülenmekten.